Merhaba arkadaşlar. Bugün Sümeyra Hanım'ın rook piercingini yapacağız. Sümeyra, ne haber?
İyiyim. Sen ne haber?
İyi. Heyecan var mı? Başlıyorum. Hop, bitti. Tamam, bu kadardı. Biraz acıdı sanırım ha?
Tık.
Olsun canım. O kadar da <clears throat> olacaktır yani. Sümeyra yaş kaç?
22.
22. Okuyor musun?
Hı hı.
Bölüm ne?
Gıda mühendisliği.
Gıda mühendisliği. İyiymiş. Sadece topuk kaldı, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra diplerini güzelce temizleyeceğim. Ondan sonra kurtulabilirsin. Evet arkadaşlar. Bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.